Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarım, sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi şöyle dipten bir başlayayım sevgili dostlarım. Evet, arkaya attığınız bazı konular isteseniz de istemeseniz de sanki tekrardan gündeme gelecek, önünüze gelecek gibi. Ama şöyle söyleyebilirim, yani bazı konularda o kadar uca gelmişsin ki hani derler ya, sabrettim sabrettim sabrımın sonu selamet oldu dediğim bir konu gündemde. Ama senin üst taraf o kadar aydınlık ve ferahlık ki yani çok istediğin bir şeyle ilgili müjde kapıların açılıyor. Bir şey almak istiyorsun sen, bir ev konusu mu var, bir araba konusu mu var bilmiyorum ama burada almak istediğin büyük bir şey var. Büyük olduğu için söylüyorum. Evet, şimdi geçmişte fazlaca haksızlıklar yapılmış, aile, akraba hiç fark etmez. Böyle bir mirasın, bir malın üstüne gelip oturmuşlar gibi. Ama hala böyle mahkeme falan devam ediyor bilmiyorum. Evraklar, kağıtları çok fazla gördüm. Ama ilahi adaletin işleyeceği, devlet adaletinin işleyeceği, yani senin kazanç olacak, parayla ilgili, istediklerinle ilgili şeyleri elde edeceğin bir dönem var. Üzüntüleri arkada bırakıyorsun, gözyaşını arkada bırakıyorsun. Yani burada artık gönlünü, kalbini yoran neyse, zihnini yoran neyse, belki haksızlığa uğradın, anladın mı? Belki hak ettiğini alamadın, onunla ilgili öfkelisin. Bu yorgunluklarını arkada bırakıyor, mutluluk seninle ilgili. Evet, şimdi bir hane, bir yuva, bir evle ilgili yeni bir taşınma mı var, yeni bir kurma mı var? Böyle bir gündemin olacak. Yani inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Her şeyi taşları yerine böyle tek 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 oturtacaksın. İnce ince nakış nakış işlediğin ne varsa orada bir başarı var. İşinle mi ilgili, özel hayatınla mı ilgili bilmiyorum. Birinden vazgeçmek istiyorsun, anladın mı? Artık kalbin, yüreğin o kadar soğumuş ki o insana karşı. Yani benim peşimi bıraksın diyorsun, vazgeçmek istiyorsun. Resmen böyle bıkmış gibisin ama hani böyle sümük gibi yapışmış derler ya, sülük gibi yapışmış sana. Yani atıyorsun atıyorsun, olmuyor. Uzaklaşmak istiyorsun, olmuyor. Kalbin, yüreğin ona karşı soğumuş, ondan uzaklaşmak istiyorsun ama bir türlü olmuyor. Ama eninde sonunda yine böyle bir kavga, bir şey çıkarıyor. O kapıdan girmeyi sen atmaya çalıştıkça o kapıdan girmeyi başarmak istiyor gibi diyebilirim. Ama tabii ki bazı şeyler sana kalmış. Kabul edersin, etmezsin bilmiyorum. Senin motiveni düşürmeye çalışan birisi var. İş alanın olabilir bu, hanen olabilir. Anladın mı?
Böyle sanki o insanın yanında kendini iyi hissetmiyorsun gibi. Her şey o benim karşıma çıktığı zaman, yanımda olduğu zaman benim her şeyim ters gidiyor dediğim bir şey var. Kapıları kapatmaya çalışıyorsun ama o da kapıları zorluyor, açmaya çalışıyor. Yani oluruna bırakman gerekiyor bazı şeyleri. Evet, şimdi şurada bak, dışarıdan gelecek olan bir para, bir kısmet, bir nasiple ilgili güzel şeyler olacak. Yüzünün güleceği bir şeyler var, öyle söyleyeyim sana. Evet, çok sabrettim, yoruldum, dua ediyorum, bir türlü olmuyor dediğin her şey için böyle yıldızların parlıyor, nasiplerin açık, kısmetlerin açık. Yani burada resmen böyle etrafına gülücükler saçacaksın. Hayatının yoluna girdiği bir döneme giriyorsun, öyle söyleyeyim sana. Senin için artık ben de huzur bulacağım, ben de rahat edeceğim dediğin bir dönem. İnşallah hakkında hayırlısı olsun senin için. Evet sevgili dostlarım, şimdi içine yüreğine o kadar dert etme. Hiçbir şeyi. Çünkü burada yukarıya tırmanan güzel olaylar var. Senin içinin, yüreğinin gerçekten rahat edeceği şeyler olacak ve ferahlayacaksın. Bu ferahlama sana şans getirecek. Şansın bollaşıyor, şansın güzelleşiyor. Yani burada üst üste gelen olaylar, sevindirici güzel haberler var. Bu da senin şansını çok fazlasıyla yükseltiyor. O şekilde söyleyebilirim. Evet, şimdi bir tırtıl kelebeğe dönecek. Senin hayatında eğer kalbin yüreğin boşsa yeni sevgi, yeni aşklarla ilgili böyle kalbin yüreğin boşsa yeni gündemlerin olacak. Dediğim gibi güzel olumlu haberler alacaksın. Ve senin şöyle söyleyeyim, üstünde bir ağırlık var. Bir göz var, kendini bol bol oku derim. Yani buradaki ağırlık gerçekten seni yormuş. Sürekli bir şey hatırlıyorsun ya. Kafan, beynin böyle üstünde böyle dalgalı dalgalı duruyor. Aynı güne, aynı acıya, aynı şeye dönüyorsun. Ama şöyle söyleyeyim, insanın hayatında bazen öyle şeyler olur ki hani bugünümüze şükrederiz. Sanki sen öyle bir şeyler yaşamışsın ama arkada bırakmayı başarırsan önün, yolun açık. Evinin kapısına, hanenin kapısına böyle bir uğur böceği konmuş. Yani burada yeni bir şans, istediğin bir şeyle ilgili güzel şeyler olacak ama eski bir şeyler yıkılıyor hayatında. Yani istemediğin ne varsa sanki onları geride ve eskide bırakıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim sana, çok uğraştığın, çabaladığın her şey için muradına ereceksin. Seni zorlayan olaylar olmuş, anladın mı? Bir uzakta değil. Peş peşe gelen kendi insanın, anladın mı? Kendi akraban, kendi ailen, kendi insanın Çok fazla zorlamış seni. Biraz da aklın karışmış gibi ama bu zorlandığın olaylarda yakın bir zamanda üstünden ağırlıkları atacaksın. Ağırlıkları hani böyle sirkelenirsin ya, aynı onun gibi o ağırlıkları atacaksın. Evet, yolun izin aydınlık. Ben çaresiz kaldım dediğim bir konuda böyle çarelerin önüne dökülecek. Yani burada karanlık gecenin hani böyle ayı parlar ya, aynı öyle o karanlık geceden böyle parlayan bir ay gibi böyle önün yolun aydınlanacak. Hem maddi hem manevi. Yani ne gibi bir sıkıntın varsa bunun çözümünü bulacaksın. Ya benim hayatımda hiçbir şey olumlu gitmiyor. Her şey böyle ben tepeye çıkıyorum geri iniyorum. Tepeye çıkıyorum geri iniyorum dediğin şeylerde o yokuşu öyle bir çıkıyorsun ki hiç kimseyi böyle takmayacaksın. Yani o yokuşu çıkıyorsun. İstediğinde elde edeceksin, alacaksın, yapacaksın, oturtacaksın. Her şeyi kendi istediğin yönde, kendi istediğin çabanla, kendi istediğin gibi yapıyorsun. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Karşında öyle biri var ki duvar, kapı duvar. Sen konuşuyorsun konuşuyorsun, bu kulağından giriyor, bu kulağından çıkıyor. Kapı duvar deriz ya. Sen ne söylersen söyle o bildiğini okuyor. Oh. Boynu hani böyle bir de eğri. Adamın ya da kadın neresi doğru ki boynu eğri olsun diyeyim. Yani belki bu çocuğun, bilmiyorum. Belki eşin, belki karın, belki kocan ama sen ne söylersen söyle birinden giriyor, öbüründen çıkıyor. Yani burada seni zorlayan şeyler var. Onu söyleyebilirim sana ama iki tane de ayrı pencerem var. İki ışık girecek. Sanki iki şey için dua etmişsin de bu duaların olacak gibi diyebilirim. Elinde bir çakmak var. Çakmak yeni başlangıçtır ya da böyle kalbin yüreğin birine soğuduysa tekrardan hani onun çabalarıyla, onun emeğiyle tekrardan çakmak bir haneyi, bir yuvayı, bir evliliği de temsil eder sevgili arkadaşlarım. Bir dağılmışlık tekrardan toparlanabilir. O şekilde söyleyeyim. Kafanın üstünde örümcek ağları var. Yani böyle <clears throat> bilmiyorum, çabalamak istemediğin olaylar var ama benim kafamda çok soru işaretleri var abla diyebilirsin. Ben de sana o zaman derim ki hislerine güvenmen gerekiyor. Anladın mı? Hislerin ne söylüyorsa insanın hisleri ya da kalbi doğru söylüyordur derim. Ne diyeyim? Hani hangi konuda öyle bir şeyin varsa senin hissin doğru söylüyor. Birine kızıyorsun, o haneye de karışmak istemiyorsun. Söylemek de istemiyorsun ama göz görünce böyle gönül katlanamaz derler ya. <clears throat> Resmen böyle gözünün gördüğü bir şeye katlanamıyorsun ama söylesen onlar iyi olur, ben kötü olurum, ben karışmayayım dediğin bir konu var. Belki dediğim gibi hani Evladındır, yapma etme dersin ya da kardeşindir ya da yakın arkadaşındır ama sen karıştığında sanki onlar iyi, sen kötü olursun. Onun için birazcık kim ne yaparsa yapsın dediğin noktada olmalısın sevgili arkadaşım. Tabii ki sen bilirsin. Maddi manevi de güçlerin olacak. Bunları da çok çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.